Merhaba arkadaşlar, bugün sizi ters karşılayayım dedim. Evet, biraz tersten karşılama oldu. Kafama kan gitmiyor. Ah. Ih, öldüm. Ah. Ölüyorum aman. Ölüyorum. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saç yapacağız. Evet, hasta hasta. Evet arkadaşlar. Hasta hasta dediğime bakın. İki kat giymişim bu arada terlemek için. İki adet toka, bir adet tarak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aa, sen de mi geldin yeni şunu? Seni de tarayacağız. Hadi gelin abi. Kedi tarama. Hoşuna gitti hoşuna. Tüy dökmediğin için şanslısın cü- küçük cüce. Evet arkadaşlar, çok rahatlatıcı. Şu an sesi duydunuz mu bilmiyorum. Oh. Biraz öptüm de. Ah. Burada. Sizi seviyorum. Ben sizi seviyorum. İyi. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Şu kamera sabitleme olayı olmasa daha güzel başlayacağız. Artık kedilerim kapıyı şu şekilde tık tıklıyor bakın. Tırnaklarıyla kapı tık tıklıyorlar. Şu şekilde bakın, dinleyin size. Bu şekilde. Ben de o sesi duyup açıyorum kapıyı veya camı. Neyse. Kediler artık akıllı kaka. Kim öğretiyor ben? Wow. <laughs> Yapar ya böyle wow. Saçım güzel mi? Şaka yapıyorum. <laughs> Aa bak sen de. Neyse bir şey yok. Tarama aşamasındayız ve saçlarım çok güzel. Çok yumuşak. Belki bunu takarız diye getirdim. Belki. Ah. Kamera düşüyordu. Şu an telefon kamerasındayım. Normalde benim normal T... Ay T diyorum. Şey, normalde benim kameram var. Yani böyle olur ya kamera. Onlardan var da onları şu, onu şu an şarjı falan mı öyle bir şey bitik herhalde. Şarjı veya ya şarjı bitik ya da şey video çekme alanı dolu. Çünkü şu an şarj makinesine ve şarjı oluyor diye biliyorum.
Şu porsukları seven var mı? Ya kim sever ki? E, benimki de soru mu yani? Şimdi ne yapacaktık onun? Heh, tamam hatırladım. Şuradan tokaları da alalım. Dop dolu tokalarım var arkadaşlar. Dop dolu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben o kadar kötü mü görünüyorum bakayım. Şu anlık iyi duruyorum galiba. İlaçlarımı içtim. Yani insanın midesine altı tane şurup mu gider ya? Anlamıyorum yani. Neyse. Ses. Saçlarımı topluyoruz. Yapıyorlar yani. Saçlarımı topluyoruz. Zor. Bir de şöyle topluyorum. Aslında güzel oldu. Neyse. Ah. Ah elim acıdı. Elime geldi çünkü. Neyse. Hani yapıyor Ali Kayagil. Şey Mete Ali Kayagil şöyle yapıyor. Neyse. Böyle yapıyor ya, çok komik. Hemen saçımızı toplayalım. Ben de öyle yapıyorum. Neyse. Aziz Allah Celle Celaluhu şefaati ya Resulallah. Ezan okunuyordu. Arkadaşlar Ramazan'da oruç tutan var mı? Tutacak var mı? Pardon. Ben tutacağım. Yani kesin olarak tutacağım. Oruç tutmayı seviyorum çünkü. Oh saçlarım. Topluyoruz arkadaşlar. Ve topladık. Şimdi arkadaşlar topuz yapıyoruz. Ama düşün döndürmeyi unuttum. Döndür. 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 Sabır. Sabır. Neyse. Döndür. Döndür. Şimdi topuzu yap. İlk önce şunu bir döndür. Hmm, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Kirpiklerimizi hemen dur şöyle düzelteyim. Hoppa. Düzeldi. Hı. Ve şöyle mangolu el kremim var. Bu arada bu çok cıvık. Kokusu da çok güzel. Size A S M R videosu çekeceğim ama mikrofon alınca. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Benim için eğlenceli videoydu. Yani hastayım ama gene de yani mutlu etti beni. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Ailemiz şu an kocaman bir aile olsun istiyorum. Çünkü daha doksan beş kişiyiz. Ve abone olanları çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Olursanız ne mutlu bana. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.